Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok muhterem izleyenlerim, bu yılda bir Ramazan orucuna yaklaşmış bulunmaktayız. İnşallah önümüzdeki hafta yeni bir Ramazan mevsimine kavuşuyoruz. Allah-u Teala bu Ramazan ayını da hepimiz hakkında hayırlara vesile eylesin. Muhterem kardeşlerim, Allah-u Teala bizlere dünyada bazı fırsatlar veriyor. Bu fırsatlar bazen zaman fırsat oluyor, bazen de mekan fırsatı oluyor. Allah-u Teala belli zamanlarda bize büyük fırsatlar vermiş. Bu zamanlardan birisi de Ramazan ayı. Kandil geceleri daha önceden yaşadık. Kandil gecelerini değerlendirdik. Üç aylar diye Ramazan'a başladık. Recep ayını, Şaban ayını tamamladık. İşte Ragaib gecesiyle başladık. Miraç gecesiyle devam ettik. En son Berat gecesini eda ettik. Şimdi Ramazan ayına, Ramazan gecelerine varmak üzereyiz. İnşallah biz Ramazan ayının gündüzlerini, gecelerini en güzel şekilde değerlendirenlerden oluruz. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayını Ramazan yapan, Ramazan ayında Kur'an'ın indirilmesi. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayı ki onda biz Kur'an'ı indirdik buyuruyor. Dolayısıyla Ramazan'ı Ramazan yapan o ayda Kur'an'ın indirilmesi. Allah-u Teala Ramazan'ı Ramazan yapan Kur'an'ın indirildiği bu ayda bu aya özgü olarak bizden bir de oruç tutmamızı istiyor. Ve biz bu ayı oruçla değerlendiriyoruz. Kur'an-ı Kerim peygamberimize indi. Peygamberimizi bütün peygamberlerin, bütün insanlığın en faziletlisi haline dönüştürdü. Kur'an-ı Kerim Ramazan'a indi, Ramazan ayında indi, Ramazan'ı ayların sultanı haline dönüştürdü. Kur'an-ı Kerim bir dağa indi, o indiği dağı Nur Dağı'na dönüştürdü.
Kur'an-ı Kerim bizim son ahir zaman ümmetine indi ve kuntum hayra ummetin uhricet linnas, insanların en hayırlısı olan ümmet haline dönüştürdü. Ve Kur'an-ı Kerim indiği gece Kadir Gecesi ve bu geceyi de Allah-u Teala Kadir Suresinde bildirdiği gibi bin aydan hayırlı bir geceye dönüştürdü. Böyle bir mübarek bir ayın arifesindeyiz. Kur'an'ın indiği bir ay, içerisinde Kadir Gecesi'nin bulunduğu bir ay ve biz bu aya kavuşmanın heyecanı içerisinde bulunuyoruz. Tabi Ramazan'a yaklaşırken, Ramazan'ın başından itibaren bizim aslında iki tane e, hedefimiz olacak, iki tane yolumuz olacak. Bunlardan bir tanesi, biz Ramazan ayına girdiğimiz zaman Ramazan ayından çıkınca bütün günahlardan arınmış olarak bir bayrama kavuşacağımızı hesap etmemiz lazım. Bir diğeri de Ramazan ayına girerken Ramazan ayına girerken adeta bu Ramazan bizim son Ramazanımızmış gibi değerlendirerek bu Ramazan'ı baştan sona eda etmiş olacağız. Kim bilir belki gelecek yıl Ramazan ayına bizler kavuşamayabiliriz. Nitekim geçen yılda bizimle beraber Ramazan ayını değerlendiren, ibadette geçiren birçok kardeşlerimiz bu sene bu Ramazan ayında maalesef aramızda yoklar. Belki de birçokları içerisinde bulunduğumuz pandemi dolayısıyla vefat ettiler, şehit oldular. Veya ülkemizin değişik yerlerinde şehit olan birçok şehitlerimiz var. Onlar canlarını Allah yolunda, memleket, vatan uğruna, bizim selametimiz, bizim huzurumuz için onlar canlarını feda ettiler. Onlar bu Ramazan'da aramızda yok. Biz hepsine rahmet diliyoruz. Biz hepsine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmalarını diliyoruz. Hepsine cennette cemalullah'la müşerref olmalarını diliyoruz. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey iman edenler! Sizden öncekilere orucu farz kıldığımız gibi size de farz kıldım buyurmaktadır. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki siz takva üzere olursunuz. İbadetlerde aslında ibadetler hem yapıldığı zamana yönelik hem de yapıldıktan sonrasına yönelik yapılır. Yani yaptığımız ibadet Allah rızası için yapılır ama ibadetten sonra da yaptığımız ibadet bizim hayatımızı yönlendirir. Kıldığımız namazlar, beş vakit namaz, namaz kılındıktan sonra tesiri görülür. Bir sonraki namaza kadar kıldığımız namazın mutlaka etkisi devam etmeli.
Cuma namazı bir önceki cuma ile bir sonraki cumaya kadar mutlaka tesiri devam etmeli. Ramazan orucu bir sonraki Ramazanla bir önceki Ramazan arasında mutlaka tesiri devam etmeli. Zaten ibadetler, yapılan ibadetler, ibadetin bitiminden itibaren e, onun karşılığı ortaya çıkar. Biz hac ibadetini yaptığımız zaman hacdan dönünce biz hacı oluyoruz. Bu ne demektir? Bu haccını yapmış ama hacdan sonra da tertemiz günahlardan arınmış ama bundan sonraki hayatını da o temizlik üzere devam ettirecek demektir. İşte Ramazan ayına girerken niyetlerimiz, biz Ramazan ayına giriyoruz. Ramazan'dan sonra arınmış olarak yeni bir hayata talipliyiz. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men sâme, bir rivayette de men kâme, kim Ramazan'ı oruç tutarak, Allah'a inanarak, karşılığını Allah'tan bekleyerek oruçla geçirirse veya bir rivayette kim Ramazan'ın gecelerini ibadetle, karşılığını Allah'tan bekleyerek imanlı olarak ihya ederse Allah-u Teala onun geçmiş günahlarını bağışlar buyurmaktadır. Bu niyetle Ramazan'a inşallah başlayalım ve Ramazan'ın sonunda da bu sonucu hedefleyerek inşallah Ramazan bayramına erişmiş olmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin bir hadis-i şerifleri var. Ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs. İki nimet vardı ki insanlar bundan gafildirler. Bunlardan bir tanesi sıhhat, bir tanesi de boş vakit. Gerçekten sağlık çok önemli. Sağlığımız yerindeyken sağlığın kıymetini bilmemiz lazım. Hayattayken ölmeden önce hayatın kıymetini bilmemiz lazım. Zenginlik varken fakirlik gelmeden kıymetini bilmemiz lazım. Boş vakit varken meşguliyet gelmeden bunun kıymetini bilmemiz lazım. Ramazan ayında sağlığımız yerindeyken Ramazan ayının gecesini, gündüzünü en güzel şekilde değerlendirmeye çalışmamız lazım. Değerli kardeşlerim, Ramazan orucu bir Ramazan ayı bir kıyamdır. Yani Ramazan'da biz gündüzleri oruç tutarak, geceleri de ibadet yaparak Ramazan'ı değerlendirmemiz lazım. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Geceleri, gündüzleri Ramazan ayında bol bol Kur'an okumamız lazım. Başta belirttiğim gibi Kur'an'ın indiği bir ay ve içerisinde Kadir Gecesi'nin bulunduğu bir ay ve Kur'an'ın bolca okunması gereken bir aydır. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı bildiğiniz gibi sabır ayıdır. Ramazan bize sabrı öğretmektedir. Neye sabrediyoruz? Ramazan ayında orucun bazı yasakları var. Oruçtan dolayı biz mesela Ramazan'da yemekten, içmekten veya işte erkek kadın ilişkilerinden veya diğer bazı yasaklardan kendimizi arındırıyoruz. Bu bize sabrı öğretiyor. Biz aslında hayatımızın her anında sabırlı olmamız lazım. Sabır Allah'ın emirlerine karşı başta yapılmalıdır. Yani namazımızda sabırlı olmamız lazım. Orucumuzda sabırlı olmamız lazım. İbadetlerimizde sabırlı olmamız lazım. Aynı zamanda biz Allah'ın haramlarına karşı sabırlı olmamız lazım. İşte kumara, yalana, içkiye, zinaya, fuhuşa, dedikoduya, gıybete, nemimeye, hasete, buna benzer Allah'ın yasaklarına karşı da sabırlı olmamız lazım. Sabır aynı zamanda başımıza gelen sıkıntılara karşı da olması lazım. Allahü Teala insanları dünyada imtihan ediyor. Bizi de imtihan ediyor. Biz hep imtihandayız. Kimisini zenginlikle imtihan ediyor, kimisini fakirlikle imtihan ediyor, kimisini hastalıkla imtihan ediyor, kimisini de şu anda bulduğum, bulunduğumuz bu dönemde olan pandemi sürecinde olduğu gibi bugünkü şartlarda bizim imtihanımız gibi bir imtihandayız. Bunlar Allah'ın bir imtihanı. Biz bunlara e, karşı çıkma durumumuz yok. Ama bizim yapmamız gereken gerekli tedbirlerimizi alarak ve biz bunları Allah'tan geldi, Allah'ın bir imtihanıdır. Allah-u Teala bizi imtihan ediyor. Biz imtihana karşı takınmamız gereken tavrı takınarak, sabrederek bu imtihanları aşmaya çalışmamız lazım. Ramazan ayı sabır, ayı, sabır ayıdır. Ramazan bize sabrın her çeşitini bize öğretmesi lazım. Ramazan ayı ibadet ayıdır. Ramazan'da başlattığımız ibadetler, çoğalttığımız ibadetler çok önemli. Diğer aylarda kıldığımız nafile namazın sevabını biz Ramazan ayında yaptığımız zaman farz sevabı gibi kazanmış oluyoruz. Yani Ramazan ayındaki bir nafile ibadet diğer aylardaki farz sevabını bize kazandırıyor. Ramazan ayında farz ibadet olarak yaptığımız ibadet diğer aylardan çok daha fazla bize sevap kazandırıyor. Biz Ramazan ayında ibadetin temposunu artırıyoruz. Daha çok ibadet yapıyoruz. Geceleri teravih namazları kılarak, geceleri daha çok ayakta kalarak ibadete devam ediyoruz. Sonucunda Ramazan ayında edindiğimiz bu ibadet aşkını Ramazan'dan sonra da sürdürmemiz lazım. Düşünün, Ramazan'dan önce bir yatsı namazını on rekat kıldığımız zaman bize ağır gelirken, Ramazan'da biz buna yirmi rekat daha gece nafile namazı katınca Ee, Ramazan bittikten sonra biz teravih bıraktığımız zaman bize diğer namazlar çok daha hafif gelmeye başlıyor. Niye? Çünkü insan az yaptıkça azdan daha çok e, az yaptı, yapınca daha çok azı kendisinde e, yük olarak görüyor. Ama Ramazan'da teravihe devam ettiği zaman, diğer namazlarına devam ettiği zaman Ramazan'dan sonra bunlar ona hafif gelmeye başlayacak. Biz ibadetin temposunu artırdıkça, orucumuzu Ramazan boyunca tuttukça Ramazan'dan sonra bize işte sünnet olan oruçlar ki biliyorsunuz Perşembe ve Pazartesi günleri oruçları var. Peygamberimiz ben diyor bu günlerde oruç tutmak isterim diyor. Çünkü bu günlerde ibadetler Allah'a arz olunur. Ve pazartesi, perşembe günlerini Peygamberimiz mütemadiyen e, genel manada oruç tutarlar. Aynı şekilde farz namazları yanında diğer nafile namazlar, mümkün olduğu zaman gece teheccüde kalkmak, gece namazı kılmak. Özellikle duha namazı dediğimiz işte güneş doğduktan sonra güneşin e, öğle vaktine kadar o aradaki vakitlerde duha namazını kılmak. Bunlar çok büyük sevap olan nafile namazlardır. Ramazan ayı bize Ramazan'dan sonra da ibadetlerimizdeki aşkımızı, e, aşk, ibadete karşı aşkımızı kazandıracak e, bir e, e, şeye vesile olması lazım. Bildiğiniz gibi Ramazan ayı rahmet, rahmet ayı. Biz Ramazan ayında birbirimize yardımcı oluyoruz. Birbirimize e, sadakalarımızla, zekatlarımızla destek oluyoruz. Peygamberimiz çok cömertti ama Ramazan ayında çok daha fazla cömertti. Bizler özellikle bu Ramazan ayında komşularımızı daha çok gözetmemiz lazım. Biliyoruz ki pandemi dolayısıyla birçok iş yerleri kapandı. Birçok insanlar iş bulamıyorlar. Birçok insanlar muhtaç durumdalar. Bizim e, elimizdeki fazlalıklarımızı diğer kardeşlerimizle paylaşmamız lazım. Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde "Men kâne indehu fadlu zâdin felyaud bihi alâ men lâ zâde leh." Kimin yanında fazlalık bir şey varsa onu diğer kardeşleriyle paylaşsın diyor. Elimizde fazlalık olan, imkanlarımız olan e, yanımızdaki şeyleri diğer kardeşlerimizde, aramızda bulunan Afganlı kardeşlerimiz var, Suriyeli kardeşlerimiz var. Onların kapılarını çalarak onlara Ramazan ayı boyunca, hatta Ramazan'dan sonra da bunu gelenek haline devam ettirerek onlara yardımcı olmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı şifa ayıdır. Ramazan ayı şifa ayıdır ve Diyanet İşleri Başkanlığımız da bu sene Ramazan ayını bu e, tema ile inşallah işliyor. Bizler de Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanları, mensupları olarak biz de Ramazan ayı boyunca Ramazan ve şifa konusunu sizlerle böyle Ramazan'da işlemeye inşallah devam edeceğiz. Biz şunu biliyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem E, bir hadis-i şeriflerinde sumu tesihhu, yani tesuhhu, oruç tutun, sağlık bulun. Biz oruç tuttuğumuz zaman e, sağlığımıza da kavuşmuş oluyoruz. Elbette ibadetlerde asıl maksat Allahu Teala'ya kulluktur. Ama e, bu ibadetlerin asıl maksadı yanında, bunun e, yanında da bizim dünyevi yönden de bunların bize ayrı dönüşleri de söz konusudur. Mesela namaz kılmak Allah'a karşı yapılan bir ibadettir. Ama bugün mesela kılınan namaz şekli üzerinde e, tıp olarak yapılan araştırmalarda namazda yapılan bütün hareketlerin hepsinin insanlığa çok büyük sağlık yönünden e, dönüşlerin olduğu tespit edilmiş. Secdeye gitmek, alnımızı secdeye koymak, e, namaz kıldığımız zaman iki defa biz secdeye gidiyoruz. Bunun manası işte alimler diyorlar ki ayet-i kerimede minha halaknakum, biz seni bu topraktan yarattık ve fiha nu'idukum, biz seni tekrar oraya döndüreceğiz. Ve minha nuhricukum, tekrar oraya alnımızı koyduğumuz zaman biz bu topraktan geldik ve tekrar bu topraktan tekrar yaratılacağız. Bunu ifade eden bir şeydir bu. Ama sağlık olarak da insan secdeye gittiği zaman onun kan dolaşımında beynine sağladığı birçok faydaları söz konusudur. Oruç ibadeti de insan oruç tuttuğu zaman hadis-i şerifte Peygamberimiz oruç ibadeti şeytanı e, kilitler, şeytanı vücudunda şeytan hareketini önler gibi Peygamberimizin tasvirleri söz konusu. Biz oruç tuttuğumuz zaman e, sağlık açısından midemizin rahatlaması, böbreklerimiz, işte bütün e, iç azalarımız bu tuttuğumuz oruç sayesinde bunların hepsinin sağlık yönünden de bize dönüşleri söz konusudur. Nitekim doktorlarda e, yılda bir defa en az bir ay e, bir kimsenin oruca benzer şekilde e, kendisini yemekten içmekten alıkoymasının ona büyük faydasının olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Allahü Teala Allahü Teala ibadetleri bizden isterken hem biz ona kulluğumuzu yapıyoruz hem de aynı zamanda bize bu ibadetlerin dünyevi yönden de dönüşümleri söz konusu oluyor. Mesela biz zekat verdiğimiz zaman hem ibadet yapıyoruz, hem insanların ihtiyaçlarını gidiyoruz, hem de o insanlar bizim malımızın üzerindeki kıskançlıkları, hasetleri vesaireler e, durumları onlara verdiğimiz desteklerle onlar da giderilmiş oluyor. Nitekim oruç ibadeti de İslam'ın Peygamberimizin ifadesiyle bunyel İslam ala hamsin. İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir. Bunlardan bir tanesi de oruç ibadetidir. Değerli kardeşlerim, Orucu tutarken oruç e, değişik şekillerde e, değerlendirilir. Yani tutan bakımından. Bunlardan bir tanesi genel manada genel insanların tuttuğu oruçtur. Bunlar insanlar yemekten, içmekten vesaire hususlardan kendilerini alıkoymalar. Bir de özel insanların tuttuğu oruçlar vardı ki bunlar <coughs> insanlar gözlerini korurlar, dillerini korurlar, niyetlerini e, korurlar vesaire uzuvlarını korurlar. Bu biraz daha orucun bir üst kademesine geçmektedir. Bir de özel olan özel insanların oruçlar ki bunlar insanlar, bu insanlar oruç tutarken hem iç düşüncelerini hem kötü duygularını hem e, bakışlarını, anlayışlarını da düzelterek Allah'ın istediği şekilde e, değerlendirenler e, bu orucu tutmuş olurlar. Değerli kardeşlerim, e, oruca gerçekten samimi bir şekilde hazırlanmamız lazım. Nitekim e, Ramazan ayında şuna dikkat etmek lazım. Ramazan ayında zamanı çok iyi değerlendirmek lazım. Birinci günden itibaren son gününe kadar bütün saatleri, bütün zamanları çok önemli. Nitekim Ramazan ayında bazı hırsızlar söz konusudur. Ramazan ayında hırsız olur mu? Evet, Ramazan hırsızları var. Bunlar neler? Televizyon. Televizyon Ramazan ayının en büyük hırsızı. Bizim zamanımızı çalar, çalar ve bizi ibadetten alıkoyar. Ramazan'da televizyon en büyük hırsızdır. İkinci olarak alışveriş, sokaklar, çarşılar, pazarlar. Birçoklar Ramazan'da oruç tutarken adeta hiç oruç tutmuyor mu, tutmuyormuş gibi akşam sofraya oturduğu zaman bir sürü yemek hazırlığı yapmaktadır. Bu Ramazan'ın manevi manasına uygun bir davranış değil. Biz gündüz nasıl oruç tutuyorsak iftar sofrasında da aynı şekilde oruç tutmuş gibi sofra hazırlamamız lazım. Bir de evde hanımlarımızı, biz Ramazan'da oruç tutarken hanımlarımızı da günün yarısında mutfağa sokarak onları mutfaktan meşgul etmememiz lazım. Aynı şekilde biz oruç tutuyoruz diye Ramazan'da yarım gün çarşıya pazara gidip oradan alışveriş yapıp akşam daha neler neler yiyeceğiz hesabını yapmamamız lazım. Ramazan'da sokaklar, alışverişler de aynı zamanda Ramazan hırsızıdır. Ramazan'da telefonlarımızda uğraş, meşgul olarak telefonda sosyal medyaya takılmakta aynı zamanda bu Ramazan hırsızı durumundadır. Ramazan'da zamanımızı böyle telefonlarla yine harcamamamız lazım. Değerli kardeşim, Ramazan ayında cimri olmak da yine bir hırsızlıktır. Şöyle, biz Ramazan ayında ne kadar hayır hasenat yaparsak o kadar e, yatırım yapmış oluruz. Bu yatırımlarımızı eğer cimriliğe dönüştürerek engelleyecek olursak yine kendimize bir hırsız e, takmış oluruz. Bundan da sakınmamız lazım. Değerli kardeşlerim, oruç ibadetinin diğer ibadetlerden farkı var. O da şudur. Diğer ibadetler yapıldığı zaman hepsi zahiri olarak ortadadır, görünür ve anlaşılır. Ama oruç ibadeti kişiyle Allah arasındadır. Siz kimse görmediği bir yerde gidip suyunuzu, yemeğinizi vesaire şeylerinizi yapabiliyorsunuz. Ama oruç ibadetinde böyle bir şey yok. Direkt Allah'la kul arasında olduğundan onun sevabı da ona göre diğer ibadetlerden farklı olarak değerlendirilmektedir. Ramazan ayı İnşallah bizim hem maddi hastalıklarımıza hem de manevi hastalıklarımıza şifa olacaktır. Ee, bu Ramazan ayının hepimiz hakkında hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ramazan'a en güzel şekilde hazırlıklı girmemizi diliyorum. İnşallah Ramazan'ı baştan sona bir ibadet ayı olarak tahsil etmemizi diliyorum. Allah hepimize sağlık, afiyet içerisinde bir Ramazan geçirmemizi nasip eylesin. Hepinize sağlık, mutluluk diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.